Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie'ye kıyafet dikeceğiz.
Hatta bunlardan bir tanesini neyle yapacağız Asya?
Eski bir çorapla.
Evet, evdeki malzemelerle harika Barbie kıyafetleri dikeceğiz.
Bunun için büyüklerimizden yardım almayı unutmuyoruz.
Sizleri çok bekletmeden.
Yapımına geçiyoruz.
Şimdi Asya bize gerekli olan malzemeleri söyleyecek. Nedir Asya?
Kumaş parçası, eski üstüm, bir de eski çorabı.
Asya'nın eski bir kıyafetinden de Barbie'ye bir şeyler dikeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle böyle bir kumaş parçamız var. Bu kumaş parçamızı ikiye katlayıp masamıza seriyoruz. Benim kumaşım buradan yamuk. Ben ne yapacağım? Bunu buradan düzelteceğim.
Annem kumaş kesmekte çok iyi. Ama küçükler daha öğrenmemiştir. Çok küçükler. O yüzden yapamazlar.
Evet. Şimdi kumaşımı düzelttim. Bu kumaşımı tersini çeviriyorum. Çünkü düz tarafında kalem izleri olmasını istemiyorum. Barbie'mi alıyorum. Kumaşın üzerine yatırıyorum. Katlanmış olan kısmı yukarıda olacak şekilde. Barbie'nin kollarını şöyle çevirelim. Burada yakası ve kolları aynı hizada olacak. Bize sadece genişliği lazım. O yüzden kenarlardan çizikler atıyorum. Biraz pay bırakıyorum. Çok dar olmasını istemeyiz çünkü. İşte bu kadar. Şimdi buradan da kolları için çizikleri attım. İşte bu kadar. Keseceğim yerleri düz bir çizgiyle belirliyorum. Evet, buralardan keseceğim. Kumaşıma uygun bir renk seçiyorum. Bu noktalı kısımlardan sık sık dikiyorum. Bakın bir tarafı bitti. Şimdi diğer tarafını dikip tekrar geliyorum. Diğer tarafını da bitirdim. Düğümümü atıyorum. Ve bunu diktiğim yerlerin kenarından pay bırakarak keseceğim. Şöyle göstereyim. Kenarlardan pay bırakarak kestim. Yakasını açmak için ortadan ikiye katlıyorum. Ve ona böyle üçgen bir kesik atıyorum. İşte bu kadar. Şimdi onu çeviriyorum. Tişörtümü çevirdim. Şimdi bebeğime giydiriyorum. İşte tişörtümüz hazır.
Bakın. Çok tarz olmadı mı? Hadi şimdi bir de onun altına güzel bir şort yapalım. Asya'nın eski zıbınını alıyorum. Ya da siz eski bir kumaş da alabilirsiniz. Kumaşı yine ikiye katlıyorum. Barbie'mi koyuyorum. Kenarlardan işaretliyorum ne kadar lazım olabilir diye. Şimdi burayı keseceğim. Daha rahat çalışmak için. Evet, kumaşımı çıkardım. Şimdi Barbie'mi kumaşın üzerine yatırıyorum. Yine ölçü alacağız. Bacak arasını işaretliyorum. Belinin yanından işaretliyorum. Bakın şöyle bacak arası, bacakları ve bel kısmı olarak işaretledim. Şimdi bunu ortadan ikiye keseceğim. Bunu üç tur dikiyorum. bir, iki ve bacak arası olmak üzere üç. Buraları dikmiyorum. Çünkü o zaman Barbie'mize giydiremeyiz.
Şortumuzu diktik. Şimdi onu kesme zamanı.
Evet, yine kenarlardan pay bırakarak dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Kenarlarını kesiyorum. Ve ortasını sadece ufak bir kesikle ayırıyorum. Kenarlarını kesmiyorum. Böyle bırakacağım ve onu çeviriyorum. Bebeğimize giydiriyoruz. Bakın çok güzel bir kıyafet takımı oldu.
Sıra gel çoraptan kıyafet yapmaya.
Evet, hadi başka Barbie'yi alalım şimdi. Onu da çoraptan bir kıyafet yapalım.
Barbie'mize çorabın içini sıkıyoruz.
Arkasından şöyle sıkıştırıp bakıyoruz. Buradan keseceğiz ve arkasından bunu daraltarak dikeceğiz.
Dikiş işlemimiz bitiyor ve bunu Barbie'mize giydiriyoruz. Bebeğimizi giydirdik.
Evet, çok güzel bir elbisemiz oldu. Bakın arkasına diktiğimiz yerde burası. Şimdi geri kalan parçamızı elimize alıyoruz. Bakın şu topuk kısmını şöyle düzeltiyorum. Tamam mı? Daha sonra şuradan onu kesiyorum. Topuk kısmından biraz pay bırakarak kesiyoruz. Daha sonra burayı ikiye katlıyorum. Ortasından kestikten sonra üç parmak mesafe bırakarak kesiyorum. Şimdi buna ne yapacağız Asya?
Kolyelerini açacağız.
Evet, kol yerlerini açacağız. Öncelikle bebeğimize şöyle bir tutturuyoruz bunu. Bakalım nereden kol yeri açabiliriz? İşte buralardan. Küçücük kesikler bizim işimizi görür.
Bakın bebeğimize kapşonlu bir yüz yaptık.
Bakın elbisesinin üstüne giydirdik. Hadi yaptığımız projeleri yakından görelim. Evet Asya'cığım, bugün neler yaptık hadi anlat bize.
Şort, tişört, elbise, bir de kapşon. Çok beğendim. Hepsi çok güzel oldu.
Sizlerle beraber bugün tam dört tane kıyafet yaptık. Siz de evdeki eski kumaşlarınızı kullanarak yepyeni kıyafetler elde edebilirsiniz. Evet Asya'cığım.
Bugün videonun sonuna geldik değil mi anne?
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.